Bugün yirmi yedi Nisan.
Saatler dokuz kırk beş. Çapa Fen Lisesi'nden sizlere sesleniyoruz.
Yüzlerce öğrencimizle bugün Çapa Fen Lisesi'nde L G S provasını gerçekleştiriyoruz.
Hepsine başarılar dileriz.
Başarılar dileriz.
Bugün Çapa Fen Lisesi'nde L G S provası gerçekleştirdik.
Bu yıl L G S okullarımızda olmayacağı için farklı ortamlarda sınava girmemiz bizim için önemli.
L G S öncesinde güzel bir prova oldu.
Ayrıca nitelikli bir liseyi ziyaret etmek bizim için motivasyon kaynağı.
İlk sene eğitim göreceğim okulda şu an sınav olmuş oldum. Bu da benim için gerçekten güzel bir deneyimdi.
Bu prova çok iyi geldi. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.